Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için iki harika oyuncumuz Burcu Özberk ve İlhan Şen'in en güzel karelerini sizler için hazırladık. Onları severek izlediğimiz Aşk Mantık İntikam dizisinde Esra ve Ozan karakterlerine hayat veriyorlar. Herkes gibi biz de onları birlikte olmasını bekliyoruz. Ve sizler için onların romantik karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.